Merhaba kıymetli arkadaşlar. Merhaba kıymetli arkadaşlarım. Esra Aska ile Tarihte Geziyorum kanalıma ve Esra Hoca, Esra Hoca Tarih Instagram hesabımdaki içerik videolarıma hoş geldiniz. Evet, şimdi sınavda çıkabilecek tarz sorularla, soru örnekleriyle karşınızdayım. Öncelikle birinci sorumuza başlayalım.
Evet arkadaşlarım, birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuzda şu var. Aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyılda Rusya ile imzalanan anlaşmalardan biri değildir? Burada tam çıkmamış arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, bir basım hatası olmuş. Bir daha okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyılda Rusya ile imzalanan anlaşmalardan biri değildir? A. Bükreş Anlaşması, B. Yaş Anlaşması, C. İstanbul Anlaşması, D. Aynalı Kavak Anlaşması, E. Belgrad Anlaşması. Şimdi arkadaşlar bize olmayan sorulduğu için burada sorumuzun doğru cevabı hangi seçenek olacak? Evet, sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar A şıkkı Bükreş Anlaşması olacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyoruz ve son sorumuz aynı zamanda. Ne diyor sorumuzda? İstanbul isyanlarının son bulması özellikle aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? A. Meşrutiyetin ilanının, B. Senedi ittifakın imzalanmasının, C. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasının, D. Paranın değerinin yükseltilmesinin, E. Laik devlet düzenine geçilmesinin diyor. Hangisi olacak arkadaşlar? Hangisinin bir sonucudur diye sormuş. İstanbul isyanlarının son bulması özellikle dediğine göre cevabımız ne olacak? Sorumuzun doğru cevabı Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasının olacaktır kıymetli arkadaşlarım. Evet. Bir sonraki çıkabilecek sorular köşemizde yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esra Aska ile Tarihte Geziyorum YouTube kanalımı ve Esra Hoca, Esra Hoca Tarihi Instagram hesabımı takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.